Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle E I S Yayınları'nın Matematik Soru Bankası'ndan dört tane birbirinden harika limit sorusu çözeceğiz. Ee, sorularımız orta ve üst sorular, güzel bir şekilde dinlersek limit konusunda faydalanmış oluruz arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuza başlayalım. Aşağıda y eşittir f üç x artı bir fonksiyonun grafiği çizilmiştir diyor. Buna göre limit x bire sağdan yaklaşırken fx artı f bir eksi dokuz x ifadesinin değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Evet, öncelikle burada limit değerimiz, yani limit fonksiyonumuz, limit ifademiz artı ve eksiye dağıldığı için arkadaşlar limitimizi dağıtalım önce. Limit kalemimizi seçelim. Rengimizi değiştirelim arkadaşlar. Evet, hangisini yapalım? Kırmızı olsun. Limit x giderken bire sağdan fx artı limit x giderken bire sağdan f bir eksi dokuz x. Evet, x bire sağdan yaklaşırken fx ne olur arkadaşlar? F bire sağdan olmuş olur. Artı limit x bire giderken x yerine bir koyarsak eksi sekiz olur ama sağdan yaklaşırken, yani birden büyük bir değer verirken bir virgül bir verelim arkadaşlar. Eksi dokuz virgül dokuz bir eklersem eksi sekiz virgül dokuz, yani sekiz, eksi sekizden daha küçük bir değer olmuş olduğu için eksi sekize sağdan yaklaş, soldan yaklaşmış olur arkadaşlar. E, bu ikisinin toplamını bulduktan sonra sonucumuza ulaşmış olacağız arkadaşlar. Şimdi grafiğimize geçelim. F bire sağdan yaklaşırken. Şimdi onu nasıl bulacağız arkadaşlar? Şimdi biz burada x yerine sıfır yazarsak f bir bulmuş oluruz. Ama sağdan yaklaşması için ne olması lazım? sıfıra sağdan yaklaşması lazım. Yani limit x giderken sıfıra f üç x artı bir değerini bulmuş olacağım arkadaşlar. Peki f sıfıra sağdan yaklaşırken, yani bire sağdan yaklaşırken ne olmuş oluyor arkadaşlar? X yerine sıfır, e, sıfıra sağdan yaklaşırken, yani f bire sağdan yaklaşmış olduğu için e, şimdi grafiğimizde sıfıra sağdan yaklaşırken grafiğimiz bakın böyle. Sıfıra sağdan yaklaşmak demek ne demek? Sıfırdan e, büyük değerlerle yaklaşmak demek arkadaşlar. Şimdi sıfırdan büyük değerlerle yaklaştığım zaman nereye gidiyorum arkadaşlar? iki. Bu değerimiz ne olur? iki. Yani şurası iki olmuş oluyor arkadaşlar. Peki limit ee, eksi sekize soldan yaklaşırken ne yapmam lazım arkadaşlar? Şimdi buranın eksi sekiz olabilmesi için eksi üç demem lazım. Ama soldan yaklaşabilmem için eksi üçe soldan yaklaşmış olmam lazım. Yani x giderken eksi üçe soldan f üç x artı birin değerini bulacağım. Şimdi eksi üçe soldan yaklaşmak demek ne demek arkadaşlar? Bunu da isterseniz rengimizi mavi yapalım. Daha net görürüz. Evet, yani eksi üçten <clears throat> küçük değerlerle yaklaşıyorum.
Ne olmuş oldu? sıfıra gitmiş oldu arkadaşlar. Bu da sıfıra eşit. E, iki artı sıfır da pardon arkadaşlar iki artı sıfır da iki olmuş oluyor. Cevabım E seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci soruyla devam edelim. E, fx fonksiyonu toplam sembolüyle vermiş. Limit x sıfıra soldan yaklaşırken fx'in değeri nedir diyor. Şimdi sıfıra soldan demesi ne demek arkadaşlar? Burada bizim bir mutlak değer x'imiz var. Yani kritik noktamız. Kritik nokta dediğimiz içi sıfır olan mutlak değerli ifadeler kritik noktadır arkadaşlar. E, soldan yaklaşırken ne olmuş oluyor? E, negatif bir değerle yaklaşmış oluyor. Yani x negatif değerleri olmuş oluyor. Yani mutlak değerin içi negatifse önüne x alarak çıkacak. O zaman limit x giderken sıfıra soldan toplam sembolü n eşittir birden yirmi bire kadar eksi bir üzeri n çarpı n çarpı x bölü mutlak değer x. Evet, e, sıfıra soldan yaklaşırken ne olmuş oluyor arkadaşlar? Biz bunu yaklaştırdığımız zaman eksi x olarak çıkmış oluyor. Toplam sembolü n birden yirmi bire kadar eksi bir n çarpı x bölü eksi x. X ile eksi x'imiz sadeleştiği zaman burada ne olmuş oluyor? Eksi bir olmuş oluyor ve sıfır bölü sıfır belirsizliğimiz ortadan kalkmış oluyor arkadaşlar. Şimdi biz burada e, birden yirmi bire kadar değerler verdiğimiz zaman önümüze nasıl ifadeler çıkıyor? Ona bakalım arkadaşlar. Şimdi n'ye bir verirsek ne olur? Burada da n üstü var. Eksi bir üzeri n, yani bir çarpı bir. Bir de eksimiz var arkadaşlar. Nereden geldi o da? X'ler sadeleştiği zaman eksi bir kalmış oldu. E, bu ifademiz eksi bir eşit. E, iki verdiğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Eksi bir çarpı eksi bir üzeri iki çarpı ikiden burası ne olmuş oluyor? Artı iki, eksi bir ile çarparsak eksi iki. Arkadaşlar pardon, burası artı bir olmuş oluyor. üç verirsek ne olur? Eksi bir çarpı eksi bir üzeri üç çarpı üç dersek <clears throat> burası eksi bir oluyor. Eksi bir çarpı eksi bir artı bir, yani artı üç olmuş oluyor. Buradan nasıl bir sonuç çıkıyor arkadaşlar? Tek kuvvetlerde, yani tek sayılarda pozitif, çift sayılarda negatif çıkmış oluyor. O yüzden birden yirmi bire kadar nasıl gidecek o zaman? Şu şekilde gidecek arkadaşlar. Rengimizi değiştirelim. E, artı bir, eksi iki, artı üç, eksi dört. Bu şekilde gidiyor. En son yirmi bire kadar gidecekti. Artı on dokuz, eksi yirmi, artı yirmi bir oluyor arkadaşlar. Şimdi burada ilk iki tane, yani ardışık iki sayının toplamı ne olmuş oluyor? Eksi bir olmuş oluyor arkadaşlar. yirmiye kadar eksi bir olacak. Peki iki tanesini, yani ikişerli gruplandırdığımız zaman yirminin içine kaç tane böyle eksi bir vardır? on tane. O zaman ne olacak arkadaşlar? Eksi on olmuş olacak. Artı yirmi bir var. Cevabım ne olmuş oluyor? on bir olmuş oluyor. Cevabım D seçeneği arkadaşlar.
Evet, şimdi üçüncü sorumuza devam edelim. Evet, üçüncü sorumuzda daima doğrudur sorusu. Ö S Y M bu tip soruları çok soruyor arkadaşlar. Kesinlikle doğrudur, kesinlikle yanlıştır ya da her zaman doğrudur şeklinde. Şimdi f reel sayılardan pozitif reel sayılara gitmek üzere olmak üzere diyor tanımlanmış bir f fonksiyonumuz var. A gerçel sayısı için limit x giderken a'ya mutlak değer fx eşittir. Limit x giderken a'ya f mutlak değer x eşitliği veriliyor. Buna göre fx fonksiyonu ile ilgili verilenlerden hangileri daima doğrudur diyor. İşte fx sabit fonksiyondur, çift fonksiyondur, birebir fonksiyondur diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu ifade neye eşit olması lazım arkadaşlar? Yani burada a'ya pozitif de desem, negatif de desem, e, yani içi pozitif sayı olsa negatif sayı da olsa birbirine eşit olacak. Yani aslında fx eşittir f eksi x'i söylüyor arkadaşlar. Peki fx f eksi x'e eşit olduğu zaman ne olmuş oluyordu? Tabii ki de çift fonksiyon. Evet, çift fonksiyon o zaman daima doğrudur diyorum. Peki acaba sabit fonksiyon daima doğru mudur arkadaşlar? Şimdi mesela diyelim ki fx sabit bir fonksiyon olsun. Yani y eşittir iki doğrusu olmuş olsun. Peki burada bir sabit bir fonksiyon olmuş oldu. Peki sabit bir fonksiyon olduğu zaman bakalım mesela x'e bir verirsek ikiye gidiyor. Eksi bir verirsek yine ikiye gidiyor arkadaşlar. üç verirsek ikiye gidiyor. Eksi üç verirsek yine ikiye gitmiş oluyor. Ee, bu şekilde ne olmuş oluyor arkadaşlar? Sabit fonksiyon aslında sağlıyor ama sabit fonksiyon sağladığı için birebir fonksiyon değildir diyorum arkadaşlar. Peki sabit fonksiyon daima sağlıyor mu arkadaşlar? Ya x, yani fx fonksiyonu y'ye göre simetrik x kare fonksiyonu ise, yani şu şekilde bir x kare fonksiyonumuz ise arkadaşlar. Evet, x kare fonksiyonu olduğu zaman arkadaşlar ne olmuş oluyor? E, fx'imiz yine aslında çift fonksiyon olmuş oluyor. E, ama çift fonksiyon ol, oluyor ama sabit ve birebir fonksiyon olmamış oluyor. O yüzden sabit ve birebir fonksiyon her zaman doğrudur demiyoruz. Cevabım yalnız iki olmuş oluyor. B seçeneği arkadaşlar. Evet, şimdi dördüncü sorumuza bakalım. Yarıçapı R birim olan çeyrek dairenin içinde A B C D dikdörtgeni veriliyor diyor. Buna göre limit x giderken R'ye soldan alan A B C D bölü mutlak değer R eksi x ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor arkadaşlar. Evet, benim burada alanımı ifade edebilecek, yani R cinsinden alanımı ifade edebilmem lazım arkadaşlar dikdörtgenin. Ee, o yüzden ne yapmam lazım? Ee, şurası bir kere x. Burası x, tamam. C B'yi de x ve R cinsinden yazarsam alanı x ve R cinsinden ifade etmiş olurum arkadaşlar. Peki bunun yarıçapı R birimse A'dan C'ye bir doğru çizdiğim zaman ne oluyor arkadaşlar? Burası R oluyor. E burada bir Pisagor'u uygularsam A B'nin karesi yani x kare artı B C'nin karesi eşittir R kare. Karşıya atarsam x kare B C'nin karesi ne olur arkadaşlar? R kare eksi x kare. Her tarafın karekökünü alırsam B C ne olmuş olur arkadaşlar? R kare eksi x karenin karekökü. Evet, B C'mizi de R ve x türünden bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi alan A B C D'yi bulalım. Alan A B C D ne olmuş olur o zaman? X çarpı alan A B C D x çarpı R kare eksi x kare olmuş olur arkadaşlar. O zaman yazalım. Limit x giderken r eksi e, x çarpı r kare eksi x kare bölü karekök içinde r eksi x. Şimdi r yazdığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? R yazdığımız zaman sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor. Bu belirsizlikten kurtulmamız lazım. Peki bu belirsizlikten nasıl kurtulabiliriz? Ya L'Hopital teoremini uygulayarak alt, e, üst tarafının ve alt tarafın ayrı ayrı türevini alıp yerine yazmamız lazım. Ya da arkadaşlar çarpanları ayırma yapmamız lazım. Peki burada hemen bir çarpanları ayırma gördüm arkadaşlar. Şu ifade aslında nedir? iki kare farkıdır. Onu şöyle yazabilirim. E, şu taraftan devam edeyim arkadaşlar. Limit x giderken r, y soldan x çarpı kök içinde r eksi x çarpı kök içinde r artı x şeklinde yazabilirim. Paydamızda da ne var? Kök içinde r eksi x. R eksi x'ler kök içindekiler gider arkadaşlar. Şimdi belirsizlikten kurtuldum. X yerine r yazarsam r çarpı kök içinde iki r olmuş oluyor. Cevabım E seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bir, e, birbirinden farklı dört tane limit sorusu çözdük. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. Yorumlar kısmına da istediğiniz bir konu varsa yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz de videoyu beğen butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.